Arkadaşlar, bugün sizlerle Pentako oynayacağız. Pentako'yu öğretmenim verdi çünkü ben yarışmaya katılacağım için size kurallarını öğreteceğim. Bu orijinal bir Pentako. Yani bu Pentako'dan farklıları da var ama bu orijinal. Yani 100 burada yazıyor. 15 dakika süremiz var. 2 kişi oynanabilir. Ve 8 yaş üzeri. Pentako siyah ve beyaz taşlardan oluşur. Bu orijinal olduğu için siyah ve beyaz taşlardan oluşuyor. Böyle güzel bir oyun. Her bir oyuncu var ve böyle üstünde mesela böyle Pentako diye okunuşları ve kuralları var arkadaşlar. Güzel bir oyun. Size kurallarını açıklayayım. 90 derecede şey yapılır. 90 derece sağ saat yönünde çevrilir. Siyah ve beyaz taşlardan oluşur. Orijinal olur. Göstererek size. Ve arkadaşlar 8 yaş üzeridir. 2 kişi oynanılır ve 15 dakika yapılabilir. İlk siyahlar başlar. Ve 15 dakika süremiz var. İsterseniz başlayalım. Çünkü çok güzel bir oyun. Siz de ailelerinize birlikte alın ve yarışmada var. İsterseniz başlayalım işte. Ben siyah olacağım.
Ben de o zaman.
Başla. Saat yönünde 90 derece çeviriyoruz arkadaşlar. Tamam. Hayır Esra, bu buraya düştü. Böyle. Şimdi sen kazandın Esra.
Evet.
Şimdi al.
Alalım taşlarımızı.
Şimdi yine ben başlayacağım. Çünkü siyahım ben.
Evet.
<laughs> Küçük
İsterseniz bir siyah bir beyaz gidebilirsiniz.
Hayır sizcim, ilk siyah başlıyor.
Evet.
Kim ona dokunursa öyle yapıyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar ben kazandım. Şu anda 1, 2, 3, 4, 5 ya da 5'ten fazla yapabilirsiniz. 18 tane beyaz taş, 18 tane siyah taş var arkadaşlar. 5 yapınca kazanıyorsunuz.
Hı.
Ama mesela 6 da yapabilirsin. Mesela 6 da yaptınız, 6 da sayılıyor. Böyle 7, 8 öyle şeyler yok arkadaşlar. Her kutuda böyle 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane var. Her yerde 1, 6 tane. Yani her şey 6'ya bölünmüş. Şimdi bir tur daha oynayacağız. Arkadaşlar bu orijinal bir şey.
3 kere oynanıyor.
Arkası da böyle ve dönüyorlar.
3 kere.
Hemen başlayalım ilk. Arkadaşlar hemen bu misketler çatlayabiliyor, bunu bilin. Bir dakika. Ay. Yine ben kazandım. 1, 2, 3, 4, 5.
Evet, alalım taşlarımızı.
Kazandım. Arkadaşlar bunu son oynayacağız. Ve video 3 kere oynanıyor.
3 kere oynanıyor.
Aslında biz 3 kere 4 kere oynayacağız. Bu son. Ve videomuzun sonlarına geldik arkadaşlar. İsterseniz oynayalım. Hemen ilk taşımı koyuyorum. İlk siyah başlıyor. Hemen şöyle çeviriyoruz. Saat yönünde 90 derece çeviriyor arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Saat yönünde çevrilir. İlk siyah taş başlar. Siyah taş başlar. Başka 8 yaş üzeri ve 15 dakika oynanır. Mesela 15 dakikaya geçtiğiniz sayılmıyor. Yanımızda her zaman bir hakem olmalı. Ama bizde hakem olmadığı için biz sizi kuralları ve taktikleri öğretiyoruz. Mesela arkadaşlar bir oyuna başlamayalım.
Bir tane. Evet.
Hemen ben göstereyim. Mesela şöyle bir gizli bir taktik var.
Evet.
Şöyle her zaman ortaları kapın arkadaşlar. Ortaları kaptığınızda daha rahat oynamıyor. Mesela ben 3 ortaya kaptım. Diğer önceki mesela ben ona savunma yaptım. O bana savunuyor. Ben de ona hücum yapıyorum. Şu anda o kaybetti anlaşılan. Çünkü ben arkadaşlar burada hem böyle yapabilirim, hem böyle yapabilirim. Böyle yaparız, böyle yaparız, böyle yaparız. Her türlü yapabilirim. Ama eğer ben böyle dört etrafı da sararsam her türlü yapabilirim. Ben böyle yapabilirim. Böyle yapabilirim. Böyle yapabilirim. Böyle yapabilirim.
Çapraz da yapabilir.
Böyle yapabilirim. Her türlü yapabilirim. Ama çok önemli bir şey var. Eğer ortaları kapmazsanız siz kaybetmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Yani her zaman ortaları kapın. Eğer bir yarışmadaysanız ortaları kapın. Esra başlayalım mı? Başlayalım hadi. 1, 2, 3 başla.
Evet, baş. Hemen şöyle.
Çevir. Hadi at. Ay bir dakika.
Kimdeydi, bende mi?
Sen de evet.
Ben çapraz gittim.
İşte çok düşünmediğin için arkadaşlar bu oyun tamı tamına bir düşünce becerisi bir oyun. Bu oyun çok güzel bir oyun. Siz de bunu alırsanız türlü türlü oyunlar var. Ve çok güzel oyunlar arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Sizi çok seviyoruz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.